Fahriye Evcen ve Burak Özçivit de sanat fuarındaydı. Yakışıklı oyuncu, güzel sanatlar mezunu olduğu için bu tarz fuarları takip ediyormuş.
Ben zaten güzel sanatlar mezunuyum. O yüzden her seferinde takip ediyorum. Doruk da sanatçı arkadaşım. O da çok yakınım olduğu için onun sergisine de bugün geldik. Onu da ziyaret edeceğiz. Ama çok güzel eserler var.
Peki Fahriye Hanım, edinir miyiz? İlgili miyiz sanatla?
Sanat tabii seviyoruz canım. Zaten çok yakından takip ediyoruz. Her sene geliyoruz. Birkaç senedir arkadaşımızın da eserleri var burada. O yüzden her sene buradayız zaten.
Ünlü çiftin bu yaz evlerinde kavga ettiği ve komşuların yüksek sesler duyduğu öne sürülmüş, ardından Fahriye Evcen'in sosyal medya hesabında Özçivit soyadını kaldırması iddiaları güçlendirmişti. Ardından Fahriye Evcen ve Burak Özçivit birlikte yayınladıkları açıklamada iddiaların asılsız olduğunu şu cümlelerle belirtmişti. Aile hayatına, aile kurumuna biraz saygınız olsun. İddia adı altında bize, ailemize yapılan bu gerçek dışı haberlerle yıpratma çabası devam ederse bunu yapanlarla ilgili hukuki süreç başlatılacaktır. Konu ayrılık iddialarına gelince Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti konuşmak istemedi.
Oo, şimdi onları konuşmam.
Efendim bir de son bir haber var.
Bugün.
Mal paylaşımı yapıldığıyla ilgili.
Yok yok, yalan dolan bıktık artık cevap vermekten.
Ay yok daha neler ya.
Boşanma için
Ay yapmayın Allah
Ya ne ya,
yok,
aşkına.
saçmalamayın ne olur ya.
yazdığı için soruyorum.
Aa, boş ver ne olur, hiç saçma konuları hiç açmayın bunu. Vallahi bugün sanat konuşuyoruz. Arkadaşımıza desteğe geldik. O yüzden öpüyoruz. Sevgiler.
Yazdığı için sorduk efendim.
Ya, hiç saçma konulara gerek yok. Ne olur.
Doğruluğu yok.
Vallahi çok sıkıldık yani.
Hiçbir doğruluğu yok. Hiçbir doğru.
Güzel günde güzel şeyler konuşalım, olur mu? Öpüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sevgiler.
Kolay gelsin.
Sevgiler.